Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Biraz geciktim, kafam karıştı. Benim de bu evde kalma sürecinde kafam allak bullak oldu diyebilirim. Şimdi fincanımızın dış kısmından başlayacak olursak, bir güler yüzlüsünüz aslında. Hem ürkek, hem güler yüzlü, hem sevecen, hem mücadeleci. Orada başka ne olabilir o görüntüde? Yani o bir zamanlar böyle üzerinizdeki o ağırlık aslında tam olarak böyle her zaman devam etmiyor gibi. Yani böyle hem bakın burada hem ürkeksiniz hem ezilmiş hem de böyle ya ben mücadele etmek istiyorum. Yani siz zaten hani savaş yani başarının ötesinde bir şey düşünmezsiniz. Yani nasıl denir? Siz başarmak için, yapmak için varsınız. Bu konuda da engelleri üzerinizde ağırlık yoksa aşarsınız. Yani diğerlerine göre algılayış biçiminiz mesela bir diğer kardeşinize göre varsa kardeşi olanlar hani ilerlemiş yaşlarınızda yani çocukken çok feci şekilde kullanılır, kandırılırsınız. Bu da iyi niyetinizden kaynaklanır. Sonraki yıllarda çok böyle kullanılma konusunda çok sinirli, çok dolusunuzdur yani. Hani biri size böyle dokunsa patlarsınız. Çünkü genelde böyle borç veren, parasını kullanan, yani parası kullanılan ya da işte bir yere gidildiğinde hesap ödettirilen vesaire vesaire böyle bunu örneklendirebiliriz aslında. Ama sonra gözünüz açıldıktan sonra yani size yapılan haksızlıkları gördükten sonra bu konuda artık asla taviz vermezsiniz. Karşınızdaki böyle gördüğünüz gibi biraz daha güçlü, böyle biraz ona şeker masum tarafınızı gösteriyorsunuz. Bu evet. Ama şu içindekiler biraz kafamı karıştırdı. E harfi var. Biraz daha böyle odaklanırsam. Ya aslında karşı taraf biraz boş beyinli gibi mi? Hani sizi rahatsız ediyor da siz şöyle mi düşünüyorsunuz? Ya ben tartışmayayım, kötü olmayayım. Nasıl olsa bunun beyni boş. Bu ne desem de algılamaz. Dur ben bunu idare edeyim. Hani biri var mücadele ettiğiniz. Hani ben bunu hayat arkadaşlarınız için söylemiyorum. Dışarıdan mücadele ettiğiniz birisi olabilir. İşte ne yapalım böyle bir... Çünkü ilk başta hiç hayat arkadaşınız, hayatınızdaki kişi ya da eşiniz diye söylemeyi aklıma bile getirmedim.
Evet. Bakın burada biraz daha böyle içinize kapanıyorsunuz. Bu sıkıntılı süreç sizin veriminizi biraz düşürecek bir süre sonra. Sonra karşınızdaki o boş beyinli insan gidip başkalarına bakın ne yapıyor, görüyor musunuz? Ne yapıyor? Alın beynimi kullanın, alın beni yiyin, kemirin. <laughs> Ondan sonra ne demektir başka? İşte ben aptalım, alın paramı pulumu da yiyin. Yani bu insanı uyarmak istiyor olabilirsiniz. Ama bakalım sizi ne zaman dinleyecek? Bir bakalım var mı dinleyecek bir tarafı. Sonra siz bu kişinin peşinde koşmaktan, mücadele etmekten biraz artık yoruluyorsunuz. Beli bükülmeye başlamış. Burada tam böyle düştü düşecek. Hayat onu yormuş. Ama siz, evet siz tamam artık güçlenmişsiniz. Güzel bir başlangıca adım atacaksınız. Hayatınızda böyle bu aralar çevrenizde gördüğünüz, kesinlikle %100 eminim bu aralar size enerji kaynağı olacak şeyler var. Böyle büyükbaş <laughs> hayvanların doğumu, ne bileyim başka ne olabilir? Doğada böyle dışarıda başka bir yerlerde görebileceğiniz böyle hayvanlarla alakalı bir şeyler yaşayacaksınız. Bu size güç olacak, onu baştan bir söyleyeyim. Şöyle bir tabağı şöyle çekelim. Evet. Bu elimdeki yara da Karamel'in sağ olsun <laughs> çok sevmekten artık çok rahatsız ettim. O da bana haddimi bildirdi. Doğumuna kaç gün var? 2 gün falan var herhalde. 2 gün 3 gün anca vardır. 60 günü geçti çünkü. Artık rahatsız oluyor. Gerçi çok uysal bir kedi diğer kedilere göre de. Evet. Burada da bakın ne var. Yok, buraya odaklanamadım. Yani yanlış bir şey çıkmasın. Böyle devam edelim. Siz bakın, şurada bakın üzülen ağlayan birisi var. Görüyor musunuz? Ama niye ağlamış biliyor musunuz? Aklında tilkilik varmış. Böyle tilkiliklerinin, gözü açıklıklarının neticesinde çok böyle, ya da şöyle bir yorum olabilir bakın. 2-3 yorum yapıyorum ya bazı şekillere ben. Böyle bir yüzü olabilir. Böyle bir surat görebilirsiniz ama aklında tilkilik var. Ya da işte tilkiliklerinden dolayı ağlamasını, yani kurnazlıklarının neticesinde bu sonucu elde etmiştir. Dediğim gibi ikincisi de ne?
Yani böyle bir rol yapıyor olabilir. Yani sakın bu tuzağa düşmeyin. Biliyorsunuz sizleri seviyorum ve bu kullanılmışlıklar, bu iyi niyetinizi suistimal sizin için hayat boyu travmaya neden oluyor. Asla istemem sizin travmalara girme, yani travma yaşamanızı hayatta istemem. Bunu da her seferinde vurguluyorum biliyorsunuz. Bakın burada bir kurnaz bir tilkinin ağzındaki balığa bakın, almış kaçıyor. Yani çevrenizde çok güvendiğiniz, çok inandığınız insanlar ya da güvenip inanmanıza da gerek yok. Böyle çevrenizdeki insanların kurnazlığı böyle size itici geliyor. Arkadaş çevrenizde yaşamış olduğunuz, belki işte çalıştığınız ortamda yaşamış olduğunuz itici, artık kötü bir kelime olacak ama böyle sapık mı desem, yok doğru bir kelime olmaz. Yanlış bir kelime olur. Çünkü iş yerinde herhalde öyle birine müsaade edilmez. Böyle hani dokunarak insanları ellemeye çalışan insanlar vardır ya. Böyle insanlardan hani neden böyle insanlar karşınıza çıkıyor? Size böyle eskiden de böyle bir fal bakmıştım çocukluğunuzda yaşadığınız travmalarla alakalı. Neden böyle insanlar çıkıyor karşınıza? Belki de siz tepki veremiyorsunuz. Mesela bir komşunuz sizi rahatsız ediyorsa onunla kötü olmak yerine onu böyle idare etme yolunu seçiyorsunuz ki kötü bir şey olmasın, tartışma. Neden böyle bir yol seçtiğinizi düşünüyorum. Göze batmamak olabilir, kavgayla yol, yani kavgayla çözüm bulunmayacağını biliyor olabilirsiniz. Susarak mı? Yani bu sizde çok büyük acılara neden oluyorsa çok tavsiye etmiyorum. Yani şimdi kendimden örnek vereyim. Ben de böyle çok uzun yıllar sizin gibi davrandım ama artık böyle şey oluyorum. Son anda patlayacağıma diyorum ki baştan söyleyeyim. Yani birinin beni kullanması, en yakın arkadaşının insanı kullanması kadar acı bir şey olamaz. Yani onu söylemek istiyorum. Neden, nereden geldiyse demek ki böyle şeyler için size uyarı olması gerekiyor ki bu konular açıldı. Böyle bazı olaylarda sakin kaldığınızı düşünüyorsunuz ama herhangi bir şey gördüğünüz zaman hemen böyle panik atağa benzer bir şey yaşıyor musunuz? Ama oysa ki sorulacak olsa dersiniz ay çok sakinim, çok sakinim ama ben çok relaksım falan, ama herhangi bir böyle panik anında strese giriyorsanız gırtlağınıza kadar böyle kalbiniz sanki ağzınızdan çıkacakmış gibi oluyorsa demek ki bütün travmalarınızı son neticelendirmemişsiniz. Yani geçmişinizle yüzleşmemişsiniz hala. Hala üzerine örttüğünüz şeyler var demektir. Evet.
Evet, sinsice bakın yaklaşan kişiyi böyle hemen yakalıyorsunuz. O konuda artık gözü açıklık yapacaksınız. Yani gizlendiğiniz, saklandığınız aile bireyleri olabilir. İşte ne bileyim bir yere gitmişsinizdir. Kimse duymasın, kimse bilmesin. Ya da işte ya siz onlara gitmek istemiyorsunuzdur ya da onların size gelmesini istemiyorsunuzdur vesaire. Bu tarz şeyler olabilir. Çünkü böyle hem kadın aslan hem erkek aslan olarak böyle çok hayatınız boyunca insanların böyle aylarca, yıllarca çekebilecek kapasitede olduğunuz, yani kapasite derken genişlikte değilsiniz. Yani o sıkıntıya gelmek istemiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Belki başka bir taraftan çekip bu taraftan mı onu dengelemeye çalışıyorsunuz? O huyunuz da olabilir. G var, S var, görebiliyor musunuz? Bakın G ve S harfine karşı büyük bir buradaki düşman, bakış, örümcek ya da ne bileyim bunu nasıl tabir edebilirim? Çok sinirli. Gücünüzü ve sabrınızı belki de deneyen, ölçen bir şeyler yaşıyorsunuz. Sizi sinir edecek bir şeyler, gücünüzü, sabrınızı deneyecek, tüketecek. Yani bunlar geldi aklıma böyle onları yorumlayacak olursak. Evet. Yani şöyle düşünüyorsunuzdur. Bakın şurada yine gizlenmiş, saklanmış düşüncelerinizde, yani atamadığınız, sizi kullanmış, böyle vampir ruhlu insanların düşünceleri hala zihninizde, iç kısımda bakın, iç kısımda görüyor musunuz? İç kısımda hala diyorsunuz ki işte beni kullandı, beni yedi, beni bitirdi. Bu kayınvalideniz olabilir, bir arkadaşınız olabilir, ne bileyim eş olabilir. Sonra üzerine bakın, bu kullanılmışlığın üzerine diyorsunuz ki aa olsun, ben işte eşimin hatırına yaptım, eşimin hatırına sevdim tarzında bakın bu bir örnek. Hani bunu çok farklı da örneklendirebiliriz. İşte arkadaşınızın hatırına öbür arkadaşınızı çekmek de olabilir. Hani çok pis dedim ya az önce o kelime olmadı diye. Çok pis davranışları olan bir kişiyi en yakın arkadaşınızın hatırına çekiyor olabilirsiniz. Çünkü o pis olan da o en yakın arkadaşınızın arkadaşıdır falan filan işte. O tarz bir şey yaşamış olabilirsiniz. Öfkenizi atamıyor olabilirsiniz. Bu da bir örnek. Ne bileyim kayınvalidenizi size yaşattığı travmaları atlatamıyorsunuzdur. İşte yıllar geçmiştir, belki çok iyidir artık ama unutamıyorsunuzdur.
Burada bakın bir C harfi var. Kesinlikle C harfiyle ilgili de bir acınız var. Unutamadığınız bir şey var yani. Hatta oraya odaklanınca midem bulandı. O da sizde böyle içinizden atamadığınız bir şey. Yani niye bugün atamadıklarınız atamadıklarınız diye geldik bilmiyorum neden. Demek ki yani gerçekten her falı, her fincanı, her videomu izleyebilirsiniz. O anda fincanda ne hissediyorsam, dilime ne geliyorsa yüreğimden onları söylüyorum. O yüzden daha fazla uzatmayalım. Yani görebildiklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.